Poçinki mi diyorsun? Erkek
Çünkü için geç kalındı.
atlandı bile. Aşkım şuradan gemi çıkaralım madem gemiyle gidelim.
Yok ki araba var.
İnenler var. Çavuş yanına inen oldu.
Gelen var.
Burada da adam var.
Biri sürsün arabayı. Biri sürsün.
Bin.
Alalım mı bunu yoksa?
Ayak sesi neredeydi o? Nerede ben göremiyorum.
O çatıda olabilir. İstiyorsan bana sal arabayı. Eziyorum çavuş kaç.
Botu ezdi.
E siz gelin biz gidiyoruz.
Bir şey alamadım ki çavuş maşallah hepsini topladı. Eğiliyorum boş kalkıyorum. Eğiliyorum boş kalkıyorum. Hop.
Kaç gidiyoruz?
Orada bir tane araba var.
Araç gelmiş ya.
Evet.
Araç gelmiş mi?
Aynen bir tane adam araba var.
Gelin Nova yapalım.
Hiç durma bas bas.
Direkt Nova'ya gidiyorum o zaman.
Tamam. Adam yerini almış bile. Gelin Nova'ya gelin. Ne ara geldiniz?
Biz gidiyoruz.
Geldiniz mübarek.
Dömeşik arabayla gelmişler.
Ne arabayla?
Dömeşik. Hani bir tane domalan araba var ya, onunla gelmiş.
Domalan mı? Allah'ım yarabbim. Aşkı ya. Yani dom tamam işte anladım.
Araba var ya. Allah Allah.
Tarif ediyor bir de.
Sıkan araba sıkan.
<laughs> Tarif et, tekrar tarif etmene gerek yok. Allah'ım yarabbim. Elimde tabancayla geziyorum böyle.
Bizde ne var biliyor musun?
Ne var?
Roket atar.
Roket atar mı? O ne lan? Havan mı var?
Yok.
Roket atar ne? Şey mi oynuyoruz aşko? Ağır silah mı? Burada roket atar yok ki. Modları karıştırdın sen herhalde.
Evet. Bazen karışıyor. Bir güzel bir keskin ver. Hadi bir de kırmızı fişek ver. Hepsini bana ver. Daha kimse yok değil mi?
Yok ya. Kim gelecek buraya bu saatten sonra, alan dışı burası.
Aa, mini gitmiş.
I got supplies.
Ee, şey dört yüz on altı.
I got supplies.
Mini değiştirdim onu.
Alan yoksa ben gidip alıyorum.
Ne?
Kimseden ses çıkmadı.
Ne?
M dört yüz on altı diyor.
Al.
Yok ben aldım. Onu alan varsa alsın. Giderken yol üstünde buldum.
Kulaklarım çınlıyor. Kim anıyor beni? Ay ama ya.
Otomatik susturucu, hafif makineli susturucu lazım.
Ben şimdi aldım. Ne?
Sana iki tane gelişmiş silah kuponu var.
Al.
İkisi de bir arada üst üste buldum ha.
Al.
Şanslıyım, şanslı.
Ya ben şu karşıdan karşıya atlama işlerini beceremiyorum ha.
dört X sistem var mı?
Bende sekiz var.
Okay.
Allah senin cezanı verecek, değil mi karı?
Ne yapıyorsun sen?
Ah bir tane de ben buldum.
Çavuş buraya attım çavuş.
Karşıdan karşıya atlamaya çalışıyorum. Ne yapabilirim?
Awesome.
At üst verdik yapıyor.
Bu kadar beceriksiz olamam. Market neredeydi?
O konteynerin
Market neredeydi ya? Orada.
Benim yanımda.
Ha şurada.
Şu dipçiyi atalım. Aa bak dört yüz on altı burada da var.
P doksan verdi. Alıyorum.
Kar var burada.
Kar mı var?
Hı. İlk önce gezerim. Ondan sonra maç.
Ya mini mi alsam karı mı alsam?
Valla mini var bende de.
Bence doksan sekiz daha iyi değil mi?
Güzel.
Mini'yi bırakıyorum. Almak isteyen varsa alsın. Hadi gidelim.
P doksan var burada.
Mermisini alayım madem.
Para var mı para?
dokuz param var.
Ver para ver.
Yok çavuştur, sizi almaya geliyor.
Para.
Al beş elli altı.
Al, susturucu bıraktım. beş elli altıları da bırakıyorum. P doksan alacağım. Tamam.
Bir sürü beş elli altı var burada.
Aynen. Çavuş P doksan için mi geldiydin yoksa? İstersen yarısını vereyim kurşunun.
Hayır.
Ben dürbün lazım bana da nasıl alacağım ya, alamıyorum. A V M var bende ama dürbün yok.
sekiz var bende, vereyim mi? Sende ne var?
A V M var.
Tamam, dürbün olarak ne var?
dört.
Ver bana onu. Tamam hadi. Al sekizi.
Awesome.
Hadi gidelim artık. Aa, dur şunda ne var bir bakayım. İnsanın aç gözlülüğü işte. Hadi git.
At gözlülük.
yirmi tane kurşunu mu oluyor A V M'nin?
Demek ki öyle oluyormuş. Sen iki tane gelişmiş. Birinde P doksan çıktı değil mi?
Ee, bende P doksan çıktı, birinde A V M çıktı.
Ay ay.
P doksanın var mı senin?
Neredesiniz?
Gelmişiz buraya.
Senin P doksanın mı var? Ha.
Aynen.
Kurşunlarını alacağım dedim de ondan diyor.
Aynen.
Marked a location.
Ya bu niye gitmiyor?
La buna gel buna.
Bir dakika ya, yok. Adam yürümüyor ya.
Ne olmuş, ayakları yapışmış mı yere?
Vallahi bilmiyorum ya. Zaten kendi internetini açtım, takma yapıyor.
Bizon kullanıyorum ben.
Bizon mu kullanıyor?
Ha.
Aferin. Herhalde dolmuştur artık. Yok, dolmamış. Ya bu telefon artık niye eskisi gibi çabuk dolmuyor?
Ondan ne geç?
Eskiden beş dakikada dolu veriyordu.
Marked a location.
Ne yapacağım marketi? Şimdi geldim marketten.
Burada şeyi patlatmışlar. At mat var.
Araç var. İçinde olabilirler.
Biz şu tarafa doğru gidelim. Bak şu taraftan içi gidelim.
Marked a location.
İçini görem. Aynen bindiler. Bir kişi mi şu ya?
Bir kişi miymiş?
He.
Hadi bir kişi bu kadar uğraştık. <laughs> O sekiz geldi. İyi.
Burada e, P doksan var. Yine P doksanın iki yüz kurşunu var.
İyi. M yirmi dört varmış bunda, ben onu alayım. Ulan bot defol.
Bir tane film oldu.
Defol git ya. Adamın M yirmi dördünü aldım ben.
Otomatik susturucu var. Bunda keskin nişan susturucu olsaydı ya.
Ben aldım galiba onun susturucusunu.
Arabanın altında falan vardır aslında.
Ben aldım onun susturucusunu galiba. İstiyorsan vereyim.
Yani bizim şu bizim arabaya. Evet. üç x var bundan.
Acaba, acaba bu silahı değiştirsem mi? Değiştireyim ben bu silahı ya.
İçeride P doksan var mıydı?
Var.
Hadi ya, ben onun ben, ben sen mi aldın?
Hayır.
Tamam o zaman.
Ee, şimdi bunları böyle yaptık.
Metin dur bineyim.
Ya. E nereye gidiyoruz şimdi?
Sür bakalım.
Buradan nereye?
Sür bakalım, sevsinler bizi hadi. Kasıyor. Benim telefon şarjda diye mi kasıyor?
Allah'ım yarabbim.
Hiç ilerlemiyor şarj ya. Sinir ol.
Burası dolu olabilir ha.
Aynen araba var.
Nereden bakıyorsak.
Şöyle bir eve çekeyim ben buradakini.
Gel atayım mı seni buradan eve? Aşkım gel.
Ne?
Gel.
Nereye geleyim ben Allah aşkına?
Evin çatısına atacağım seni.
İyi de ben zaten oradan daha yükseğim. Ya ben oradan daha yüksek bir yerdeydim.
Boş gibiyim.
Geldim.
Döndü. He tamam geliyorum dur. Nerede adam?
Araba gidiyor bak.
Marked a location.
Buraya doğru gitti.
Marked a
Gitti gitti.
Alana doğru giden mi?
Hadi alana doğru gidelim.
Ben yakıtı basıyorum.
Köprü bu tarafta mıydı?
Sağ.
Sağdan köprüden.
Oo iki, iki tane şey düşüyor, drop düşüyordu.
Aynen iki tane drop düşüyor. Önümüzde çatışma var.
Önümüz doludur köprünün başı. Bas vurma. Çünkü buradan göremeyiz. Şu tepeye doğru gidelim be.
Marked a location.
İki drop düştü yan yana. Adam var. Aşkım tam yerinde durdun. Durulur mu burada?
Yani buradan oraya gidene kadar adamlar hepimizi alır.
Bin bin bin.
Burada şu tepede biri vardı. Evleri alalım.
Ya kimse bilmiyor, ben de indim.
Bak şuna arabayı getir böyle, arabayı getir.
Location.
Bıraktım vallahi, kusura bakmayın, kimse bilmiyor.
Bak şurada önümde açıkta adam. Eve geçtim.
Şurada şu ağaçta var bak biri.
Marked a location.
Beş lan iki tane vurdum sana düşmedi. Bak şuradakine dikkat edin ha.
Marked a location.
Keskin nişancı var.
There's an ambush. Play it safe.
Neredesin?
Tutacaksın mı?
Ha ben tutuyorum sanıyorum seni.
Ayak sesi var. O evdekinden. Gel şuraya doğru açılalım.
Marked a location.
Çavuşa doğru. Hayır.
Biz niye yatıyoruz?
Aşkım görmüyorlar beni şu an.
Öl namussuz. Arkada adam vurmak var mı lan?
O evin oradaki öldü mü?
Geldi mi?
Aseleyiciyi yendi çavuş.
Arkamızdan mı geliyorlar?
Arkadan ateş eden var.
Rozhok tarafından sıkıyorlar. Rozhok.
Oraya drop çağırmışlar. Biri vuruyor bana.
Rozhok tarafından ateş ediyorlar.
Yok. Burada yakında bir yerde.
Evet. İşte o tarafta yani ha.
Help!
Aşko çık geri.
Arkadan da vuruyorlar.
Sis attım, düştüm.
Adam bu taraftan vuruyor, bu taraftan.
Bu tarafta D S R'li biri var burada.
Marked a location.
Eşimi tutsaydın önce, onun canı az.
Tamam yetişirim ona. Bir ola tutsaydın da gene aynı olurdu.
Awesome.
Gel geriye kaç, geriye çekil.
Can basmam lazım.
A V M'yi alsaydınız bendeki.
Yine A V M siyah.
Orada ben alamadım.
A V M görecek halim mi var?
Ne olan oldu bana.
Aşkı ben de düştüm farkındaysan.
Ulan mermi gelmeseydi tutardım ikinizi. İkinizi de kaldırırım.
O bence o evin orada o adam ya.
Evin orada bir kişi vardı zaten.
Yok o değil, onu eş, eşimi öldüren başka bir Arap gibi bir şeydi. Burada bir araç var.
Marked a location.
Yatsan dahi ben şeyle kamuflajla yatıyorum, adam görüyor beni. Nasıl görüyor ben adamı?
Aşk gözüküyor. Sen diyorsun ki kıyafetin parlıyor, değiştir.
Kamuflajla görmüyor.
Ben bak gözükmeyen kıyafet giydim. Gene görüyorlar. Her türlü görülüyor.
Adam şey evin orada.
Orada.
Biri de evin orada. Evin orada biri.
Awesome.
Evin, evin içine biri girdi ya. Çavuş.
Hangi ev?
Mavi ev. Kaç tane ev var aslında?
Bu, bu ev mi?
He, kaç tane ev var orada?
Yok içinde değil, arkasında.
İçinde içinde gördüm içinde.
Oradan camı açınca içine girdim bilmiyorum.
İçeride içeride. Tam bak kapıda. O da gitti.
Awesome. Thanks.
O da gitti.
Bize gelebilirler. Ha, bu Rozhok tarafında sıkanlar var.
O Rozhok tarafı kaldı zaten herhalde. Buradakiler gitti. Eşimdeki A V M'yi aldın mı sen?
Aldım.
Ha burada biri var, koşuyor bak.
M G ile sıkıyor.
Çavuş bana yaklaşsana, adam burada.
Biraz da üste çık.
Bende ne bomba var ne şey var.
Adam önünde yatmış bak sağ, hemen.
Ah!
Toprağa ateş ediyorsun sen ya.
Yatarak nasıl ateş edebilirim?
Toprağa atmayacağım. Biraz yukarıya doğru vursana, adamın azıcık canı kaldı.
Adamın çok az canı kaldı da. Gene de vurdum ben ona.
Hala karakolda.
Awesome.
Teke tek kaldın. Onun arkadaşı var kesin.
Yatıyordur orada.
P doksan mermin az kaldıysa benden telafi et. Yat sen de yat. Onlar yatıyor. Kaldırması var.
Git git dök onu dök. Allah bu. <laughs> Ama heykelin üstüne geldi.
Beni görebiliyor musun?